Kesin yener ya.
Yendi mi lan Ozan? Vay oy.
Uy.
Bak ya bak.
Uy.
Oy güzel <laughs> Vay.
Uy. Uy.
Vay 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 vay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Discord'dan bir anket yaptık. Birebir V S'de hangi karakteri seçelim dedik. Mortis çıktı. Mortis'te birebir V S yapacağız. Yaklaşık on altı kişi var. Bakalım kim birinci olacak. Siz de katılmak istiyorsanız kulübe gelirsiniz. Biz her akşam böyle turnuvalar yapıyoruz. Sizi de bekleriz. Ali Rıza mı futbolcu mu? Lan siz ne bahsısınız?
Ya benim.
Ali Rıza git at golü.
Aa, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Aha Ali Rıza aldı.
Ya ilk, ilk baştaki vuruşu ıskalamayacaktım.
Abi ben yok muyum?
Ay, gitti gitti gol.
O, o vuruş zaten en önemlisi.
bir sıfır Ali Rıza öne geçti. Yazmadım mı Ejder'i?
Ali Rıza yapma onu.
Beni söylemedin abi.
Yazmamışım herhalde. Dur ayarlarız. Aa, ne oldu lan? Aa, bu sefer de futbolcu atmış ya.
O yere.
E bitti, gol gol attım ben.
Tamam bak gar. Hani
Aa!
Bu kadar kolay mıydı cidden ya?
abi öyle olacak tabii ya. En güzeli ya, fıstık gibi.
E ben,
Ali a,
Ali Rıza ne yapıyorsun Ali Rıza?
ben biraz zorlayacak diyordum ben.
A, Ali Rıza gitti. Squirtle İsmail Safa. Anam, anam geçti. Ana attı mı lan?
Ha bu da be, bu da benim taktiği kullanıyor.
Squirtle İsmail Safa mı?
Aa, atamadı, atamadı, atamadı.
Atama atamazsa var ya.
Abi ya.
Yani çok saçma, böyle şey yok.
Abi Sinsi tarlada yapalım mı?
Çok taktiği yok.
Ya da savaş top. Ay süper stadyum.
Abim hep aynı olsun. Haksızlık olmasın.
Oo İsmail Safa.
Bayıldım.
Öh.
Mortisler öyle.
Öldür lan. Hadi.
Ali, Aliza niye çıktın lan?
Attım.
Utkan boş boşuna ulti harcadı.
Niye çıktın oğlum, gel oynayak biraz.
Utkan trick shot.
Ya ne gerek ya. Alırsın. Ha? Alır mı?
Attım. Attım attım.
Attı mı?
Aldı.
Attı mı?
Attım.
Atamadı. Attı mı?
Oha abi, onunla nasıl kaçırdı?
Attı attı.
<laughs> Demin çok gördük onu. Ha, action.
<laughs> Ozan girsen atarsın biliyor musun? Atamadı.
Atamadı.
Aldı beni. Aldı. Atacak. Attı.
E, atacak tabii canım. Bu saatten sonra kaçırır mı? Alptu. bir sıfır öne geçti.
Lan.
Aa, attı lan. bir bir oldu.
Diğerlerini yenerim ben. Bes, besle yaptım çok zorluyor.
Bakalım. Best kim ne yapıyordu?
Kesin yener ya.
Yendi mi lan Ozan? Vay oy.
Uy.
Best Black.
Abi bir de ki hiç bilmem ben.
Vallahi ben de fazla yıka...
Best, Best otomatik basıyor.
Ama lan lan lan. Heh.
Best otomatik basıyor.
Gitti. Alırsın. Alırsın.
Tamam tamam, beş
Alacak.
Lan bırak
aldı, beş aldı, beş aldı,
Ya Best
oğlum topu
beş aldı.
yapma.
topu niye bırak?
Öldür ondan sonra git.
Aynen.
Yok beş üstüne gitse bile atar ya.
Best oynamayı bilmiyor Mortis.
Ya beş çok yanlış oynuyor.
Aldı.
Tamam tamam git git
Tamam.
Çok yanlış oynuyor.
git al git al git al.
Git topa kaleye gir.
Topu bir kere at.
Canın dolsun kaleye gir.
Oğlum kaleye girsene.
Gir gir bekleme.
Ben duvar, ben, ben duvar yapardım.
Oraya yazın da.
Aa, Black aldı.
Allah. Aldı bile.
Şu harekete bayılıyorum ya.
Aa, alamadı lan.
Oo, alamadı.
<laughs>
Aa! Oha! <laughs> Dönüyor bir de.
Lan lan helal olsun lan. Tamam.
Best Best alacak maçı.
Ana!
Gir lan, gir lan kaleye. Alır mı girse?
Best kaleye gir.
Aa, kaçırdı bir tane. Gir
Abi
Geriye kaleye gir.
gir.
abi ya.
Best geçti.
Oynamayı bilmiyor.
Bakalım. İzleyeceğiz.
Atabilir de çok rahat. Aa, sana öldü.
Aa, aa gitti boşa ulti.
Esinesi de başka bir dünyada yaşıyor. Abi bir ulti bir gol değerinde.
Ne oluyor lan? Aa.
Ha bak aldı.
Gitti vallahi aldı. Tomar elendi. Sinezi devam. Görmeye başladık. Sonunda. Aa, aa boy.
Matrix atacak. Ricard ve Ricard. Sattı maçı.
Adamı öldüreceksin.
Abi topu almayacaksın, bekleyeceksin.
Aynen. Ben bile öğrendim lan.
Ama sap. Matrix gitti.
Gittim lan.
Aldı.
Aldı.
Kazandı Matrix. Matrix kazanır.
A kesin atar mı? De, de, deminki gibi olur mu?
Kaleye girse atar. Yok olmaz. Kaleye girecek.
Olmaz. Matrix.
Ama kurtaracak.
A, a, atar mı? Kurtarır mı?
Ya yanlış aksesuar almışım ya ondan.
Mafya babası nasıl tek top yapamadın?
Gitti. Ne o? Hızlandıran şey mi iyi?
Aldım.
Aa, aldı lan.
Evet. Abi o mermiyi hızlı doldur.
Alırsın lan, sen alırsın.
At.
Bu aksesuarla alırsam şaşırırım yani.
Da.
Yok. Aksesuardan.
Aynen aynen ya. Doldurmayınca ti. Geçmiş olsun Kartal.
Sıçtık.
<laughs> Atla at.
<laughs> Gol bile attım ben.
Yok canım. Vay.
Ee.
Sen de ağlıyorsun ağlıyorsun da sen de gol atıyorsun ha. Ali Rıza'yı da yendin.
Ay ben onu, bal, ben onu balına attım biliyor musun? Bu ne lan?
Ben. Kral.
Attı mı lan? Aferin lan.
Bu ne?
Maçı verdi ona.
Oğlum trickshot denemeyeceksiniz. Bak burada te-
At.
Ee, Turtle da yendim ben.
Aferin.
Aha attı lan. Aa, bota bak. Ama iyi.
Helal lan.
Senin arkadaş değil mi bu? Sadece iki.
Berke'ye baktım, mikrofonu kulaklığı kapatmış. <laughs>
Aha Ozan'a bak, Ozan'a. Aferin lan.
Ha, Ozan. Ozan hızlıca best yapma. Best daha sen de oynayacaksın.
Ama şu.
Neler sesinden çıkıyor. <laughs> Aa duvar.
Tabi öyle dese. Ne yapsın ki?
Ben duvar yapardım.
Sarmal yılan e,
Ya, ya işte
Oğlum ne yapıyorsun?
Bibi'nin
Bak
atar ha.
şeyi gibi mi?
ya bak. Bak ya bak.
Atar. Oy.
Oy güzel ha.
Oy.
<laughs> Bunlar zaten.
Aha.
Mam niye mesnevi oldu?
Aha attı. Ee, gitti.
Üzgünüm. bir sıfır öne geçti.
Ah bitti maç.
Hmm.
Vay.
Uy.
Vay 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 vay. Güzel attı.
İnşallah İsmail rakibim olur finalde.
İnşallah. Ya nasıl mesela?
Bakalım.
Nasıl? Nasıl oluyor bak. Aynı anda bastık.
İsmail topu alacaktın.
Senin internet internetten.
Benim internet sıkıntısı var ondan.
Diyor- Diyordum.
<laughs>
Duvar oynuyormuş zaten.
Aldı tamam, İsmail aldır. Aldı aldı.
Aldı, bir bir oldu.
Aa!
Atamadın mı lan golsüz?
İsmail yapma.
Ben bir oğlum, ben malım ya.
Onu biliyoruz canım,
İsmail abi.
Ha tamam şimdi aldım.
aferin ya. Var ya, helal olsun ya.
İsmail mal olduğunu biliyorduk zaten de.
Tamam aldı aldı. Aldı İsmail.
Ya aksesuarım bitti ya. Bir dakika. Ya ben
Hadi bir daha dene dene dene. Heh. Adamın aksası.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Yapma onu, öleceksin. İsmail gitti. Gitti gitti.
Gitti mi? Kim gitti oğlum?
Ben ölür müyüm ya?
Aynen aynen. Sen öyle yap. Aldın aldın. İsmail aldı.
Lan tüy, finale bak.
Vallahi İsmail aldı.
Final futbolcu. Aa, bir dakika izleyelim. Futbolcu biraz dengesiz, her şey yapabilir.
Oo.
İsmail kaleye gir. İsmail kaleye gir, zorlaştırma.
Heh.
Evet.
<laughs>
Tamam. Final Ozan ve futbolcu. Haydi bakalım.
Lan oğlum gol attım ben gene ya.
Attı mı lan?
Hmm.
Tüy, Ozan'a bak. Yazıklar olsun.
Ozan, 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 Ozan.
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 Ozan kendi kaşında.
Kazanırsa Murat abi otuz taş alacakmış bana. Öyle yazdı özelde.
Sen senin tuttuğun adam yeniliyor oğlum.
Abi ben kazandım. Bu ne ya? Çok kolay oldu bu.
<laughs> Ozan yanlış yere gitti. <laughs> Bakkala gitti bakkal.
Ozan kör oldu.
Abi.
Bakkal tebrikler abim, sen birinci oldun. Senin ismin. Senin ismin. Futbolcu geç birinci oldu. Tebrik ediyorum. Kimler kimler elendi. Ne kupalı adamlar gelendi ama futbolcu kazandı. Tebrik ediyorum. Eline emeğine sağlık. Kulüpte ismini yazacağız artık. Hoşça